Selamlar. Bir New World videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl skinning'imizi yani deri yüzme level'ımızı hemen 50 yapabiliriz. Yarım saatten daha bir kısa sürede 50 level yapabiliriz. Onu göstereceğim. Öncelikle neredeyiz ve nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar başlangıç maplerinde Everfall ve Windsward. Diğer maplerde de olur başlangıç maplerinde. Neresi olduğunun önemi yok ama şu şekilde mağaralar var. Bakın Mighty Den, bilmem ne Cave. Diğer map'e de bakalım. Windsward'a da bakalım. Burada da vardır kesin. Şurayı keşfetmişim ben şimdilik. Mesela diğer map'te Windsward'da şurada var. Diğer maplerde keşfetmiş miyim? Mesela First Light'ta şurada var. Neresinin olduğunun önemi yok. Bu mağaralara gitmeniz lazım. Ben Everfall'da hem merkeze de yakın diye şuna gittim. Buraya da gidebilirsiniz. Neresinin olduğunun önemi yok. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar oyunun official launch'undan sonra spawn rate'leri yani doğma sürelerini mobların bayağı bir arttırdılar. Yani ben buradaki mobların bir kısmını şunu kestiğim zaman bunu açtığım zaman burada geleceğiz aynı zamanda, durun laflar karışmasın. Midnight Wolf'leri keseceğiz. Bunlar 6 level moblar. 50 level oldum bile yani yarım saat olmadı bu arada. Bu arkadaş da bunu kesti. Bunu da skinledi. Hadi al sen al. Ben 50 level oldum. Aferin. <laughs> Bu kesmiş de gelmiş herhalde. Önemli değil. Şimdi çıkacak zaten. Şunu kestim. Kestiğim anda o çıktı. Yani burada hiçbir zaman bitmiyor moblar. Burayı kestiğim dışarı çıktığım zaman dışarıdaki çıkmış olacak. Tekrar içeri gireceğim. Size rutini göstereyim ben yine de bir. Bunu keselim. Yani dediğim gibi yarım saati geçmemesi lazım. Gözünüzün elinde 50 oldum. Şimdi iki tane daha kesip 51 olacağım zaten. Bir ucundan mağaranın bir girişinden başladım. Diğer girişinden çıktım. Yuvarlak çizdiğimi düşünün. Bir tane daha var şurada. Ve özellikle benim gösterdiğim bu mağaraya gelmiş olursanız hemen karşıda fark ettiyseniz iron da var. Ve bu dağın tepesinde de iron oluyor. Haberiniz olsun, şuradan çıkıp bakabilirsiniz. Şurada da iron var. Onu da aynı zamanda alabilirsiniz. Mining'inizi kasarsınız hem de iron'ınızı kasarsınız. Bakın şurada bir mob var. Bu sefer gidip kesmeyeceğim ama onu da gidip skinleyebilirim. Onu kestiğim anda bu çıktı zaten. Demin yaptım. Buraya girdiğim anda şu kapıdaki çıkar. O adam kesmiş galiba. Bakalım. Çıktı. Ne oldu lan öyle? What? <laughs> Karakterim bug'a girdi, gördünüz mü nereye gitti basit falan. Bunu kestiğim anda o çıktı. Yani böyle yuvarlak çizdiğiniz anda hadi şunu çekelim, 51 mi olacak? Video bir dakika oldu sanırım. Bir level aldım galiba. 51 oldu gördüğünüz gibi. Gerçekten aynı zamanda tabii ki de Rawhide satıyorsunuz. Burada aynı zamanda sizin ne derler? Skinning, crafting level'ınızı da kasacak veya satıcıdan da satabilirsiniz. İyi gold ediyor. Kısa bir video, umarım öğretici olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videolar, bu gibi New World rehberleri görmek istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olursanız bunu bana söylemiş olursunuz bir nevi. Beni teşvik edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.